Lan hep fare arıyorsun ya. Bazen insan boynunu büküyor böyle. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Üzülüyor, seviniyor, ağlıyor. Böyle değişik duygulara giriyor ya. Yani karışık duygular. Şimdi benim planlarım var. Bu planları yerine getirmem lazım. Kendi kendime konuşarak bu şekilde kendimi rahatlatıyorum bir nebze. Yani burada güzel bir gelecek istiyorum. Yani öyle şaşalı bir kariyer mariyer değil ya. Böyle bir çiftlik evi gibi bir evim olsun. Çoluk çocuğum olsun yani yaşayayım.
Yollar kapandı. Yeni yeni açıldı ya. Şimdi gidelim market alışverişimizi yapalım. Her an kapanabilir tekrar. Pazartesi yine kar var. Cemal abi çıksın gidelim. Şuraya bak ya, nasıl buz tutmuş her taraf. Köyde yalnız ben ve Cemal abi var. Köy bomboş. 35-40 hane var. Kar yağmıştı. 2-3 gün önce sağlam bir kar yağmıştı. Yollar kapalıydı. Dün değil önceki gün açtılar. Şimdi gidip market alışverişini yapacağız. Şimdi buradan şu gördüğünüz yolu takip edeceğiz. Bir 3 kilometre yol yürüyeceğiz. Çünkü araba iner. Yani iner de geri çıkamayabilir. Şu an buzlu çünkü hala. Neyse Cemal abi çıksın da gidelim.
Hani farkındalığı öyle aldın mı rahat edersin.
Yoksa millet poz veriyor, şey veriyor. Kendi o estetik şeysi.
Tabii tabii. O orijinali bozuyor.
Evet. Bozuluyor. Şey, yani seslere dikkat ettim.
Evet. İşte öyle bir şeye başladım. Bugün başladım abi.
Buradan eve geldi ya. Yanıma geldi dedi fazla yanıma yaklaşma.
<laughs> Virüs getirmişsin ben.
Aram yok, aram yok seninle. Uzak gitti. Sonra çağırdım dedim gel gel.
Herkesin şelalesi. Seyit Johnson burada olsaydı şimdi yıkanırdı burada. Hava güzel olsaydı yıkanırdık valla. Ya taş duvar ördüm biraz ya. Biraz duvar ördüm. Duvar ördüm duvar. He. Biraz duvar ördüm sonra toprak attım. He. Az kaldı iftara. İftara az kaldı ha.
Ya iftarda ne var?
Ne yapıyorsunuz Mehmet? Bitti mi işin?
He, biraz bitti sayılır.
Ya iftarda menü çok çok.
Yok yok.
Yok yok yani.
Oo, Cemal abiye bak ya.
Var, makarna var.
Nasıl yapmış bahçeyi?
Patates var. Dolma var. Var da var.